Vallahi var ya. Devrilmeden durdu vallahi. Helal olsun.
Bu kepçecilerin işte de sıkıntı ya.
Tabii ya.
Bugüne iki katlı da bunlar binayı nasıl yıkıyor arkadaş?
Ya berbat. Adam diyor Allah Allah güzel.
Bakın. Yıkılan binanın arkasına geldi de insanlar izliyor. Haymanın altında.
Abi iyi demir koymuşlar gene be. Vallahi varmış demir yani. Vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar. Abi bunu yürümek de bir meziyet ya.
Evet arkadaşlar, bina yan yatmaya başladı, yıkılacak. Evet. Evet.
Bak abi.
Bina yıkıldı. Toza bak, Allah Allah.
Vallahi tuzla buz et.
Evet arkadaşlar, binanın son hali yıkıldı. İki katlı ev yıkıldı. Artık kepçeciler, yıkımcılar bu işte profesyonelleşmiş yani. Adamlar olduğu yere yıkıyor. Bakın diğer taraftaki bina var. Hiç zarar görmeden dip dibe duvarlarda. İnanın 10 santim 15 santim vardı. Bakın çizik dahi olmadan yıkıldı.
Yani memleketteki hemen hemen her yeri yıkıyor böyle. Ağır hasarlı olan her yer. Çünkü birkaç tane bina hasar gördü. Şimdi buradan da şu iki tane apartmana geçecekler mesela bak. O iki tane apartman da boşaltıldı. Her yeri patlak. Onlar da yıkılacak. Bak. Çoğu penceresini falan sökmüş götürmüş. Bu apartmanda bir şey yok mesela bakın. Aynı kat. Malzemesi iyi. Aynı yerden geçiyor. O iki bina yıkılacak. Mesela bu evde bir şey yok. O evde bir şey yok. Aradaki evde bir şey var. Yıkılmış. Buradaki apartman yıkıldı. Böyle. Bakın buradan da başka bir yere yıkmaya gidiyorlar. Allah yardım etsin.